Merhaba arkadaşlar, Magneto A P K YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni aldığım bir ürünü sizlere tanıtımını yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu tanıtım yapacağım ürün üç fonksiyonlu. Hem mikseri var, hem kıyma makinesi var, hem de hamur yoğurucu ve çeşitli karıştırıcı malzemeleriyle. İnternette yorumlarına baktım arkadaşlar. Genelde beğenilen bir ürün. Bunu yeni aldım ve bunun tanıtımını sizlere yapmaya çalışacağım. Önce bir gelen kargomuzu açalım arkadaşlar. Bunu Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Tabii ki siz internetten araştırıp istediğiniz yerden, ucuz bulduğunuz yerden alabilirsiniz. Bu ürünümüzün markası Yui marka ve özellikleri burada arkadaşlar. Model No iki yüz ve özellikleri burada görüldüğü gibi. Paketimizi açalım arkadaşlar. Güzelce kartonlamışlar. Ürünümüz genel görünüm olarak bu şekilde. Üstünde mikseri var, kıyma makinesi var ve karıştırıcı parçaları var. iki yıl garantili olduğunu söylüyor. Ve paketimizi açıyoruz. Önce burasını çıkartıyoruz arkadaşlar. Ürünümüze gelen bir adet kullanma kılavuzu arkadaşlar. Türkçe arkadaşlar. Bu şekilde bir kullanma kılavuzu var. Bir tane koruyucu kabı var bu şekilde. Yoğurma esnasında ve karıştırma esnasında sağa sola dağılmaması için bir adet bu şekilde aparatı var. Ve bir adet kıyma makinesi aparatı arkadaşlar. Mıknatısla deniyorum arkadaşlar metal mi diye. Metal değil arkadaşlar. Sert alüminyum.
Ve içinde bir adet bıçağı var. Bir adet parçalayıcısı var. Bu da metal değil arkadaşlar. Ya krom ya da sert alüminyum arkadaşlar. Şeysi metal. İçinde bir adet kıyma şeysi çıktı arkadaşlar. Yalnız bunun ince ucusu yok. Yine de içine bakacağım arkadaşlar. Ve parçaları burada var arkadaşlar. İçine bakacağız. Yedek parça olarak bu şekilde ince şeysi var. iki adet, üç adet şeysi var arkadaşlar. Bu şekilde kıyma çekerken üç adet, üç ayar kıyma aparatı var arkadaşlar. iki tane burada var. Bir tane de burada var. Ve bunun aparatları buraya konma şekli çok güzel yapılmış arkadaşlar. Buraya koyabilirsiniz. Parçalarını buraya koyabilirsiniz. Yalnız bıçağını bir adet buldum. Bunu bir yerde bozulursa dışarıdan bulmanın yöntemlerini arayabilirsiniz. Ve bıçağını da buraya koyabilirsiniz. Bunun takılmasını size anlatayım arkadaşlar. Burasını takıyoruz ve bıçağını bu şekilde takıyoruz. Keskin tarafı dışarı gelecek şekilde takıyoruz. Ve burada yerleri var arkadaşlar. Yerlerini takıyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Kıyma aparatının şekli bu şekilde takılıyor. Ve tabii ki üzerine bu şekilde tepsisi var. Tepsini bu şekilde takabilirsiniz. Tepsisi de metal değil arkadaşlar. Krom arkadaşlar. Bu alüminyumdan değil, krom. Krom olması güzel. Ve bu şekildedir ve kıyma çekerken bu şekilde eti falan koyup bu şekilde kıyma çekebilirsiniz. Ve bir adet mikseri. Mikseri cam kavanoz arkadaşlar. Cam yapmışlar. Bu şekilde mikseri. Ve makinemiz bu arkadaşlar.
Yere yapıştırmalı bu şekilde havalı yapış şeysi var. Vantuzu var. Önce tepsi içinde ne var ona bakalım. Bu şekilde bir adet hamur yoğurucusu var arkadaşlar. Bu alüminyona benziyor arkadaşlar. Sert alüminyonlu. Ve bir adet karıştırıcısı. Ve bir adet de bu şekilde ince karıştırıcısı var. Ve kapımız da bu şekilde. Bu krom arkadaşlar. Elektrik kablosu topraklı arkadaşlar. Bunu tabii ki topraklı prize takmayı unutmayınız. Ve makinemizin kullanımını size anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde burada ayarları var arkadaşlar. Yükseltebilirsiniz, düşürebilirsiniz. Hızını ayarlayabilirsiniz. Ve buradan, ve buradan kapatıp kilitleyip buradan da açabilirsiniz. Bu aparatını buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde takabilirsiniz. Ve tabii ki burasını öne gelmeyi, burasını öne getiriyoruz arkadaşlar. Ve buradan şeyinin takılışını size anlatayım. Bunu takıp bunu takıp geri çeviriyoruz. Bunu takılışı buraya takıyoruz. Bastırıp bu şekilde taktığımız zaman kilitleniyor arkadaşlar ve bastırıp çeviriyoruz. Orada yeri var. Yerine kilitleniyor arkadaşlar. Ve kabımızı koyup burada kap içinde özel kilitli yerleri var arkadaşlar. Gönderip koyup çeviriyoruz. Bu şekilde koyup çeviriyoruz ve burasını kapatıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar. Kıyma makinesinin takma yeri burası arkadaşlar. Kabın kendisi döküm olduğu söyleniyor arkadaşlar. Döküm arkadaşlar. Sert döküm ama plastiğe de benziyor. Ve mikserin takılma yeri de burası. Kapağının nasıl söküldüğüne bakacağım arkadaşlar. Arka kapağı kıvrılarak açıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kıvrılarak açılacak şekilde yapılmış. Ve mikserimizi de buraya takabiliyoruz. Bu şekilde kilitleniyor arkadaşlar. Ve kıyma makinesi de bu şekilde takılıyor arkadaşlar. Burada düğme yapmışlar açıp kapatacağımız zaman. Bu şekilde çevirip takıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde. Evet, ürünümüzün kurulumu bu şekilde, kullanımı bu şekilde. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Sesi nasıl size onu anlatacağım. Bunu çıkartacağımız zaman burada düğme var. Düğmeye bastırıp çeviriyoruz. Çalışır vaziyette sesini ayrıyeten size anlatacağım arkadaşlar. Ayrıyeten çalıştırıp size görüntüsünü vermeye çalışacağım. Şu anda fişe taktık arkadaşlar. Bir çalıştıracağım. Nasıl çalışacak bir. Önce bir bir atalım. Bu şekilde. Hafiften bir sesi var arkadaşlar. Biraz sesli. iki, üç, dört, beş, altı. altı ayar arkadaşlar. Altısı bayağı bir hızlı. Ürünü beğendim arkadaşlar. Gerçekten harika. Evet arkadaşlar, şu anda hamurumuzu yoğuruyor makinemiz. Birinci kademede sırayla alacağım. iki, üç, dört dört kademe gidiyor arkadaşlar. Çok hızlı, oldukça hızlı. Tabii ki düşük kademe gidiyor. Makinemizin çalışma sistemi bu şekilde. Magneto A W P olarak teşekkür eder. Hayırlı günler dileriz.